Dünya Kupası finallerine gitmek için Avrupa elemelerine katılan elli beş takım, beş tanesi altı takımdan, kalanları beş takımdan oluşan gruplara ayrılmıştır. Bu gruplardaki her takım birbiriyle ikişer maç yaparak grupta ilk iki sırayı alacak takımları belirleyecektir. Buna göre tüm grup maçları bitene kadar Avrupa elemelerinde toplam kaç maç oynanır diye soruyor. Şimdi iki türlü grup var. altı takımlı grup var. Bir de beş takımlı grup var değil mi? Peki şöyle düşünelim. altı takımlı grupta herkes birbiriyle ikişer maç yapacakmış. Şöyle düşünelim mi? Birer maç yapmış olsa maç sayısını altının ikili seçimleriyle bulmuyor muyuz? E herkes birbiriyle iki maç yapıyorsa çarpı iki derim. Buradan ne gelir? altının ikilisi zaten on beştir. on beş çarpı ikiden otuz tane maç olacak. altı takımlı bir grupta. Aynı şeyi beş takımlı grup için yapıyorum. Bu maç sayısı şu anda. Değil mi? Peki beş takımlı gruplara bakalım. Onun da beşin ikilisini alacağım. Yine çarpı iki yapacağım. Bu da yirmi olmuş olacak. Buradaki maç sayısı da yirmi. Peki bize ne diyordu? Kaç tane altı takımlı grup var? beş tane değil mi? E o zaman beş çarpı otuz. Buradan bu kadar maç gelecek. Peki otuz takım buradaysa kalan yirmi beş takım, elli beş takım var çünkü. Orada da beş tane grup olduğunu anlıyorsun. Çünkü beş takımı olan beş grup olmalı ki toplam yirmi beş takım olsun. O zaman beş grupta da yine yirmi maç olacağı için toplamda yüz elli artı yüzden iki yüz elli tane maç yapılmış olur. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak. Ömer'in elinde on tane oyuncak bowling lobutu bulunmaktadır. Ömer bu lobutların üzerine sayılar yazdıktan sonra lobutları aşağıdaki gibi dizmiştir. Ömer eline aldığı bir topu lobutlara attığında devrilmeden kalan lobutlar üzerinde yazan sayıların toplamının devrilen lobutların üzerinde yazan sayıların toplamının iki katından on iki eksik olduğunu hesaplıyor. Her sıradan sadece bir lobut devrilmiş olduğuna göre devrilen lobutların üzerinde aşağıdaki sayılardan hangisi kesinlikle yazmamaktadır diye sormuş. Şimdi şunu bir bulalım mı önce? Burada kaç tane sayı var ve toplamı ne hesabı? birden on bire kadar sayılar var gibi görünüyor ama dokuz yok mesela burada. O zaman şöyle mi buluruz? on bir çarpı on iki bölü ikiden dokuzu çıkaralım. altmış altıdan dokuzu çıkarırsak elli yediymiş buradaki sayıların toplamı. Şöyle diyelim, devrilmeden kalanlar ve devrilenler. Değil mi? Bir denklem kuracağız şimdi orada. Ne diyordu? Devrilenlerin x'e iki x eksi on iki olacak. E şimdi biz bunların toplamının yani üç x eksi on ikinin elli yedi olduğunu biliyorum. Yani üç x'in altmış dokuz. Dolayısıyla x ne olacak? yirmi üç olacak. Buradan çok önemli bir yoruma varacağız. Demek ki devirdiği lobutların üzerinde yazan sayıların toplamı yirmi üç.
E başlayalım. Her sıradan bir tane devireceğiz. Bir kere üçü kesin devireceğim. Başka bir sayı yok zaten. yirmi kaldı geriye. Değil mi? Şimdi toplamı yirmi olacak şekilde ihtimallere bir odaklansana. Mesela şuradan yirmiyi elde ederim mesela. dört, on bir, beş. Dolayısıyla dört yazar, beş yazar, eledim. Değil mi? Şimdi başka bir ihtimal, o da şu olmaz mı? Ee, sekiz, iki, on mesela. Değil mi? Bu da bir ihtimal. yirmi oluyor mesela. Bunu da eledim. Peki e, şu olmaz mı? Şunu düşünür müsün? sekiz, yedi, beş. Yine on beş artı beşten yirmi oluyor. Yani yediyi de seçeriz. Dolayısıyla olmama ihtimali olan C'dir. Çünkü onu da şöyle hesaplarsın. yirmiden altıyı çıkarırsak on dört oluyor ya. Şurada mesela şu iki ve üçüncü sıradan on dördü elde etme şansın yok mesela. Hani hangi ikiliyi seçersen on dördü elde edersin. Yok öyle bir ihtimal. Dolayısıyla cevap C olacak. Bir okuldaki öğrencilerin tamamına tatilde nereye gittikleri sorusu sorulduğunda alınan cevaplarla aşağıdaki gibi ağaç şeması oluşturulmuştur. Evet, tablomuz var. Devam edelim. Tatile giden öğrencinin, tatile giden sekiz yüz öğrencinin iki bölü beşi yurt dışına tatile gitmiştir. Amerika'ya tatile gidenlerin sayısı iç kesime gidenlerin sayısından otuz eksiktir. Yurt dışına diğer kıtalara tatile gidenlerin sayısı sahil kesimine tatile gidenlerin bir bölü beşidir demiş. Son olarak Avrupa'ya tatile giden doksan öğrenci olduğuna göre kaç öğrenci sahil kesimine tatile gitmiştir diye soruyor. Şimdi şu bilgiden başlayacağım. Şurası doksan. Avrupa'ya doksan kişi gitmiş sonuçta. Ve toplamda tatile giden sekiz yüz öğrencinin iki bölü beşi yani üç yüz yirmisi yurt dışına, dört yüz sekseni de yurt içine gidiyor. Şimdi buradaki ikinci bilgi de şuydu değil mi? Amerika'ya tatile gidenlerin sayısı iç kesime tatile gidenlerin sayısından otuz eksiktir. Yani Amerika X ise burası X artı otuz olmalı. Ve yurt dışına diğer kıtalara tatile gidenlerin sayısı sahil kesimine tatile gidenlerin beşte biriymiş. Yani şurası beş y ise mesela şurası da y olmuş olacak. Şimdi şöyle iki bilinmeyenli şuradan bir denklem, şuradan da bir denklem yok etme metodunu uygulayacağım. beş y artı x artı otuzun ne olmasını bekliyorum? dört yüz seksen ve buradan beş y artı x dört yüz elli olmuş olur. Şuradan ne çekeceğiz? doksan artı x artı y eşit üç yüz yirmi. Buradan da x artı y iki yüz otuz olmuş olur. Hemen şu denklemi eksiyle çarpıp değil mi? Ne olacak? Eksi x eksi y eksi iki yüz otuz. Şunu da altına yazalım. beş y artı x dört yüz elli ve taraf tarafa toplayalım. Ne gelecek?
X'ler gitti. dört y iki yüz yirmi, Y de elli beş geliyor sanırsam aynen. Bize şimdi ne sormuştuk? Kaç öğrenci sahil kesimine tatile gitmiştir? Yani beş y'yi soruyor bize. beş y ne olacaktır? iki yüz yetmiş beş olur. Yani cevap Denizli. Birbirine özdeş olan iki tane cam ile sürgülü kapı yapılmıştır. Evet, iki tane görselimiz var. Boy N göstermiş. Devam edelim. Şekil birde kapalı konumda bulunan kapıda camların on santimetrelik kısmı üst üste gelmiştir. Şekil ikide camlardan biri ok yönünde elli santimetre açılırsa tek kat cam bulunan bölgelerin eninin toplam uzunluğu çift kat cam bulunan bölgenin eninin toplam uzunluğunun üç bölü iki katı oluyor. Buna göre camlardan birinin uzunluğu kaç santimetre diye sormuş. Şimdi biz eş, eş camlar olduğunu, yani özdeş camlar olduğunu bildiğimiz için diyelim ki şu n kısmına x diyelim. Hakeza burası da x olacak. Özdeş çünkü. Şurası da on. Şimdi bu üst üste gelen kısım olduğu için camlardan birinin eninin uzunluğu x artı on oluyor değil mi? Yani bir kenarının x artı on olduğunu şu an keşfettik. Peki ikinci durumda sola doğru elli kayılıyorsa şu kısmın x eksi elli olması gerekmez mi? Evet. Aynı şekilde şu kısım da x eksi ellidir. Şu kısım da altmıştır. Neden? Çünkü elli sola kayarsa ondu zaten. elli artacağı için altmış olmuş olur. O zaman şu bilgiyi kullanalım şimdi. Ne diyordu? Tek kat cam bulunan bölgelerin eninin toplam uzunluğu. Aslında x eksi elli, x eksi elli. Çünkü daha açık renkte onlar var. iki x eksi yüz neye eşit olmalı? Çift kat cam bulunan bölgenin, yani şuranın eni altmış. altmışın üç bölü ikisine yani doksana eşit oluyor. Bu durumda iki x yüz doksan, x doksan beş olmuş olur. Peki biz bir camın enine ne demiştik? X artı on dememiş miydik? Dolayısıyla cevap x artı on olduğu için yüz beş olmuş olur. Yani cevabımız Ceyhan. Her katında sekiz daire bulunan yedi katlı bir apartmanın birinci katı aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Her kat aynı plana sahip olup daire numaraları her katta aynı şekilde saat yönünde artmakta ve bir katın ilk dairesinin numarası alt katının son dairesinin numarasının bir fazlasıdır. Devam edelim. Bu apartmanda aynı katta bulunan dairelerden tek cepheli olanlar çift cepheli olanlara göre yüz bin T L daha ucuzdur. Her kattaki daireler bir altındaki katta tam altında bulunan daireden kırk bin T L daha pahalıdır.
Bu apartmanın yedinci katından iki tane çift, bir tane tek cepheli dairesi olan Arda Bey, bu üç dairesinin toplam fiyatının birinci kattaki tüm çift cepheli daireler ile dördüncü kattaki bir adet tek cepheli dairenin toplam fiyatına eşit olduğunu söylemiştir. Buna göre bu apartmanda otuz beş nolu dairenin fiyatı kaç bin T L'dir diye sormuş. Şimdi birinci kat üzerinden gidelim. Ee, buranın birinci kat olduğunu düşünelim. Ne diyordu? Çift cepheliler daha pahalı diyordu değil mi? Ee, yüz bin T L. Mesela şuralar tek cepheli misal. Şunlara X X dedim ve hepsinin fiyatı aynı. Nereler çift cepheli? Mesela şurası X artı yüz bin mesela şu an burası değil mi? İki tarafa bakıyor. Bu da X artı yüz bin ya da mesela bu da X artı yüz bin. Hakeza bu da X artı yüz bin. Ve e, ne diyordu? Bir üst kata çıktıkça tam üstündeki katın bir üst bir alttakine göre kırk bin pahalı olduğunu söylüyordu değil mi? Şimdi bir başlayalım. Ne diyordu? yedinci katından iki tane çift. Şimdi burası birinci kattı. Öyle konuşmuştuk. yedinci kata çıkmak için altı kat aşmalıyız değil mi? Ve altı kat aşacaksak altı kere kırk bin fazla yapmalıyım. Yani iki yüz kırk bin arttırmalıyım. Yani yedinci kattaki çift cepheli dairenin fiyatı ne olur? X artı üç yüz kırk olur. Bundan kaç tane? iki tane değil mi? Öyle diyordu çünkü. Ee, bir tane de tek cepheli ki onun da fiyatı x artı iki yüz kırk olacak. Çünkü tek cepheli x'ti zaten. Bu neye eşit oluyormuş? Birinci kattaki tüm çift cepheli daireler yani dört x artı dört yüz. Bu arada dört yüz bin ama ben dört yüz olarak yazıyorum. Zaten şıklarda da bin T L olarak bulacağız. Ve dördüncü kattaki bir adet. Şimdi dördüncü kattaki tek cepheliye ulaşmak için üç kat aşmam lazım. Yani yüz yirmi bin değil mi fazlası? Ve birinci kattaki x olduğu için x artı yüz yirmi olmuş olur. Bunların toplam fiyatına eşit diyordu değil mi? Düzenleyelim mi burayı şimdi? iki x artı altı yüz seksen artı x artı iki yüz kırk neye eşit olacak? beş x artı beş yüz yirmi. Düzenlemeye devam edelim. Şuraya iki x kalsın. üç x'leri yok ettim. Şurası dokuz yüz yirmi oldu herhalde değil mi? Aynen. iki x artı beş yüz yirmi. Buraya attım iki x dört yüz. X iki yüz bin olmuş oluyor. Bana otuz beş nolu daireyi soruyor. Şimdi şöyle mi düşünmeliyim?
otuz beş nolu daireye ben nasıl ulaşırım? Yani kaçıncı katta bir dairedir otuz beş nolu daire? Her katta sekiz daire var değil mi? E o zaman bir kere dört kat aşmam lazım. Yani otuz iki daire. beşinci katta bir daireden bahsediyoruz. Tam da nasıl artıyordu? Saat yönünde. Şöyle mi olacak? otuz üçüncü şurasıdır. otuz dört şurasıdır. otuz beş de şurasıdır. Yani şimdi beşinci kattayım. beşinci kattayım ve çift cepheliyim. Çünkü niye? Tam da burası çift cepheye denk geliyor. O zaman şöyle mi olacak? X artı yüzün üzerine birinci kat olduğu için dört kat eklemem lazım. Yani yüz altmış dört kere kırktan değil mi? Aslında ben neyi arıyormuşum? X artı iki yüz altmışı arıyormuşum. Dolayısıyla X zaten iki yüz olduğu için cevabım dört yüz altmış, yani D şıkkı olmuş olur. Aylin Hanım dikdörtgen şeklindeki oturma odasını dikdörtgen şeklindeki bir halıyı aşağıdaki gibi iki farklı şekilde sermiştir. Evet, görsellerimiz var. Devam edelim. Aylin iki durumda da halıyı alt ve üst duvarları paralel olarak sermiş olup şekil birde halının sol duvara olan uzaklığı sağ duvara olan uzaklığının iki bölü beşi iken şekil ikide halıyı yirmi santim sağa çektiğinde bu oran üç bölü dört olmuştur. Buna göre halının uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi şekil birde nasıl bir oran vardı? ikiye beş. Şurası beş K olursa sağa olan uzaklığı, sola olan uzaklığı iki K mi olmuş olur? Evet. Peki şekil ikide ne yapıyordu? yirmi santim sağa çekiyordu. Yani sola olan yeni uzaklığım artacak. iki K artı yirmi olacak. Sağa olan uzaklığım da azalacak. beş K eksi yirmi olacak. Ve bunu oranlarsam, yani iki K artı yirmiyi beş K eksi yirmiye oranladığımda üç bölü dört olduğunu söylüyor değil mi? Hadi burada bir içler dışlar yapalım. sekiz K artı seksen eşittir on beş K eksi altmış. Sağ tarafta K'leri topladım. yedi K yüz kırk, K yirmi gelmiş oluyor. Şimdi K'yi bulduk. O zaman şu birinci şekle lütfen odaklanır mısın? Ee, yedi K'lik bir e, boşluk var değil mi? Halının tekabül etmediği. Yani yüz kırklık bir mesafe var. E, o zaman halının uzunluğunu bulmak için ne yapmalıyım? dört yüzden yüz kırkı çıkarmalıyım. Yani iki yüz altmış olmuş olur. Cevabım Edirne. Kalınlığı sıfır virgül sıfır yüz yirmi beş santimetre olan kağıtlardan belli bir adet konulduktan sonra araya sıfır virgül sıfır iki santimetre kalınlığında renkli kağıtlar konularak eş bölümlerden oluşan defterler yapılmaktadır.
Bu defterlerin ön ve arka kapaklarına ise kalınlığı sıfır virgül bir santimetre olan kartonlar konulmaktadır. altı bölümden oluşan bir defter toplam üç virgül üç santimetre kalınlığındadır. Buna göre bu defter kaç sayfadan oluşmaktadır diye sormuş. Şimdi ön ve arkada iki tane kapağım var. Şöyle diyelim mi? Tüm kalınlığı hesaplayacağım ama önce kapakları buluyorum. Kapaklar sıfır virgül bir çarpı ikiden iki tane var. sıfır virgül iki santimetre olmuş olur. Bir de bölümleri ayıran renkli kağıtlar diyelim. Bölümler için renkli kağıtlar. Her bir bölümü ayırmak için bir kağıt kullanıyormuşuz değil mi? Peki kaç bölüm vardı? altı bölüm. altı bölümü kaç tane renkli kağıtla ayırırım? beş tane. Ve her biri de sıfır virgül sıfır ikiymiş. Çarpı beş dediğim anda sıfır bir de oradan gelmiş olur. Yani şu anda sıfır üç buradan geldiğini anladım. sıfır üç santimetrenin hani sıfır iki artı sıfır bir. Peki benim e, defterim ne kadardı? üç virgül üç. üç virgül üç eksi sıfır üç dediğimde neyi bulmuş olurum? üç santimi bulmuş olurum. Yani aslında normalde defterin ayırdığı sayfaların toplam kalınlığının bu olduğunu anladım. Bunu ben şu kalınlığa bölersem değil mi? Yaprak adedini bulurum. Yani kaç tane yaprak olduğunu. Şöyle üç bölü sıfır virgül sıfır yüz yirmi beş dedim. Bunu şöyle bulabilir miyiz? dört tane sıfır attım. Hani dört tane aşağıya da kaydıracağım yüz yirmi beş ile. Şöyle mi olacak? Ee, sanırsam iki kere var. iki yüz elli. ellide dört. Evet, iki yüz kırk yaprak olmuş oluyor. Yani sonuçta bir yaprak kalınlığından bahsediyoruz biz. Peki benim defterimin kaç sayfadan oluştuğunu, ince bir e, nüans burası. Her yaprak iki sayfadan oluştuğu için benim defterim dört yüz seksen sayfalık bir defter olmuş olur. Cevap Denizli. Bir diş doktorunun özel muayenesinde uyguladığı fiyatlar aşağıdaki gibidir. Bu muayeneye gelen hastalara toplamda yirmi bir işlem uygulayan doktor toplam beş bin altı yüz T L para almıştır. Doktor her işlemden farklı sayıda ve en az bir tane yapmış olduğuna göre kaç tane dolgu yapmıştır diye sormuş. Şimdi şu bilgi önemli. Her bir tedavi türünden en az bir tane yapmış. Peki her bir tedavi türünden en az bir tane yapmış olmak ne kadar ücrete tekabül ediyor? Bir hesaplar mısın? bin üç yüz değil mi? Bir o parayı eritelim mi? Yani beş altı yüzden bin üç yüzü çıkaralım. dört üç yüz olsun, rahatlayalım yani o şartı bir yerine getirelim. Şimdi bu şarttan sonra şunu yapalım. Bu şart haricinde, yani her birinden birer tane yapmış olmak haricinde iki yüzlükten x tane, üç yüzlükten y tane, sekiz yüzlükten z tane tedavi yapmış olsun.
Ve ben biliyorum ki x artı y artı z on sekizdir. Neden? Çünkü toplam tedavi yirmi bir ise üç tedavi erittim ben. Ve kalan tedavilerin toplamı on sekiz olmalı. Peki para açısından ne kadar bir para olur burası? iki yüz x artı üç yüz y artı sekiz yüz z'nin dört üç yüz olmasını bekliyorum değil mi? Hatta ikişer tane sıfır sadeleştirirsen daha tatlı bir ifadeye ulaşırız. iki x artı üç y artı sekiz z de kırk üç olmuş olur. Peki ben ne arıyordum? Kaç tane dolgu yapmıştır? Yani y'yi arıyorum ben, dolgu sayısını değil mi? O zaman x veya z'den birini götürelim. Bir bakalım neler gelecek. Mesela x'i götürelim. Şunu eksi iki ile çarpıp altına yazıyorum. Eksi iki x, eksi iki y, eksi iki z, eksi otuz altı ve taraf tarafa topluyorum. X'ler gidiyor zaten. Y artı altı z yedi geliyor. Şimdi y artı altı z nasıl yedi olur diye düşünüyorum. Mesela şu bir ihtimal mi? Z'ye sıfır, Y'ye yedi veriyorum. Olur mu? Olur. Başka bir ihtimal şu mu? Z'ye bir, Y'ye de bir. Ancak bu ihtimalde sıkıntı var. Nasıl bir sıkıntı var? Şu cümle beni o sıkıntıya sokuyor. Eğer bir bir seçersem zaten daha önceden de birer tane yapmıştım ikisinden. Şu an Y ve Z'den yani dolgu ve kanaldan eşit sayıda tedavi yapmış olacağım. O yüzden bu ihtimali çiziyorum şu anda değil mi? E ne anladım ben şu anda? Y'den kaç tane yapmış oldum? Zaten başta bir yapmıştım. Şimdi de yedi tane yapmış oldum. Toplamda sekiz tedavi yapmış oluruz dolgudan. Cevap Adana.